Geldik işte bu yolda söyleyeceğiz. Oynayayım.
Sen oyna.
Sen oyunca ben oynayayım.
Sen ne savaş?
Konuşsana oğlum.
Konuşsana be.
En sevdiğim oyun.
En sevdiğim oyun. Devam ediyor.
Devamlı oynuyor.
Devam oyunu. Anne konsantre olmam lazım. Savaşıyorum.
Pardon.
O demek ki golün tekrarı ya.
Konsantre olmam lazım.
Haberleri nasıl
Milli takım bu. 85 milyon taraftarı var. Ne de olsa bu en safi aşk.
Oo.
Türkiye'nin sahibinden.com'u Türkiye Kadın ve Erkek A Milli Futbol Takımları resmi sponsoru.
Ne güzel oynuyorsunuz Fikret Efe Bey.
Meyvesi gelene. Meyvelim geldi.
Kime öğrettik?
Uludağ'dan geldi.
Ben öğrendim YouTube Shorts'ta.
Uludağ meyveli.
Ben YouTube'a
İlk topu atıyorum sonra ulti kullanıyorum.
Az şekerli portakallı gazoz.
Ama yendin mi yenildin mi?
Gene yendik.
Oo.
Gene ya gene. Göküyor. Arkadaşlar göküyor oynayacağız.
4 tur mu?
Evet.
Son sürat hazırlanıyorlar.
Yeter. Bak 6 tur. 7 tur oynayacağız arkadaşlar.
Hayır, 2 tur.
7.
2. Çok insanları sıkma.
Aa, 7. 7 ya.
4 4.
Heh, 4.
En sevdiğim oyun de.
En sevdiğim oyun
Roblox,
bu Brawl Stars.
Brawl Stars.
İsmin ne burada? İsmi ne burada? İsmin? Kazandın mı? Aferin oğluma.
Hadi bu şu an ikinci değil mi?
Bu üçüncü.
Üç. Sonra beşin beş maç.
4.
5.
Tamam.
QNB Finansbank Dijital Köprü ile e-faturaya ömür boyu ücret ödemiyorum.
Hep aynı oyunu mu oynayacaksın?
Ömür boyu ücret ödemiyorum. E-faturaya ömür boyu ücret ödemiyorum.
Oo, hangisi sensin?
Bu. Ben kontrol edeceğim.
Ömür boyu ücretsiz e-fatura desteği.
O yaptı.
Üstelik sınırsız. Siz de hemen dijital köprüye başvurun. QNB Finansbank'la çalıştığınız sürece e-fatura ve diğer e-dönüşüm ürünlerine ömür boyu ücret ödemeyin.
Oo, güzel oynuyorsun.
Kendi oyunum.
Arkadaşların var mı şimdi senin burada oynadığın?
Yok. Bir kimin tanımıyor.
Tanımıyor musun?
Onlar gelmiş.
Senin bir sürü arkadaşların var ama değil mi oynadığın?
Koyar.
Hedefin ne kadar?
300 milyon.
Oo. 300 milyon.
Pas.
Abonelerinizi bekliyorum arkadaşlarım de.
Abone bekliyorum arkadaşlar.
Beni beğenin de.
Beni beğenin.
4 olacak.
Sonra 5. Beşinci gelen saati ama oynamayacağız.
Evet.
Hedefe Eğirdir'e gitmeyecekmiş. Siz götürün gelin anneannemi diyor.
Hayır, babam gitsin o götürsün olur mu?
YouTuber olacak, her şeyde yetişiyor ya. Oldu.
Sen nerelisin?
Antalya.
Oo, annen nereli?
Bilmem. Ey.
Eğirdir.
Konya, Konya.
Konya.
Isparta, Isparta.
Isparta.
Konya, Konya diyor.
Baban?
Konya, Konya.
Baban nereli?
Antalya, Konya.
Sen nereli oluyorsun o zaman? Isparta.
Hayır ya, ben Antalya.
Konya, Konya diyor Alparslan.
Alparslan.
Konyalıyım diyor.
Fikri
Çok tatlı ama Kimi?
Arayalım mı bir? Alparslan'ı.
Arayalım.
Konya diyelim mi bir?
son
Diyelim.
Hı?
Şaka bak.
son oyunumuz arkadaşlar de.
Arayalım mı? Konya dedirtelim mi?
Son oyunumuz arkadaşlar.
Ben konuşmam sen.
Bitti mi?
Bitmedi.
Beni tanır.
Tamam.
Kızım Alparslan'la konuşacağız.
Rica olsun sağ.
Babasıyla değil. Konya diyelim mi bir?
Bunu kaybedersek yeni oynamak zorundayım.
Hı?
Sen konuşacaksan diyebiliriz.
Tamam. Ablamla çok oyun oynuyoruz de.
Ah baba çok oyun oynuyor.
Çok da dövüşüyoruz de.
Çok da görüşüyoruz.
Ama çok seviyorum de.
Ama çok seviyorum.
Ben de seni
Sen de konuş ama azıcık. Sen de konuş azıcık.
Anne Allah'ım siz ne yapıyorsunuz ya?
YouTuber olacak benim oğlum.
YouTuber zaten 20 takipçisi var.
Çoğalacak inşallah. Oo.
Şovumu da yapacağım videonun sonunda.
Tamam. Oo.
Lobi. Bakayım.
Bitti.
Bitti arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.